Başladı başladı. Başladı başladı.
Şimdi şurada şu yaramaz çocukları kaçıracağım.
Hey kanka, bir şey söyleyeceğim. Şuradan atlayalım mı? Atlayalım da orada bir şey var sanki. Ya yoktur bir şey. Bir şey yoktur. He tamam, ilk önce sen git. Lan beni niye ittin? Ben de geliyorum açı açı.
Ne oluyor la bu çocuklara? Ay sesimi yükselttim.
Lan kanka burası çok korkunç. Aynen aynen korkunç beyinsiz.
İkisi otursun, onlar arkasından ittireceğim. Onlar da fark etmeyecek.
Kanka boğuluyorum.
Hemen ittireyim.
Kanka orada bir tane palyaçom var. Palyaço var. Palyaço abi.
Alın bunu.
Palyaço abi.
Alın bunu.
Palyaço abi bize balon ver. Balon balon. Evet bize balon ver.
Sizi öldüreceğim. Sizi ittireceğim kaydıraktan.
Ben şimdi biz sizi indirdik bile. Lan 10. kattan indirmişiz. Palyaço abi özür dileyiz.
Ulan sizin yapacağınız için alın lan bunu.
Şimdi oslayacağım.
Uçuyor. Ve ikinci palyaço. İkinci palyaço geldi mi kanka arkadaşlar?
Geldi.
Bir dakika.
Geldi arkadaşlar. Bir dakika. Lan video dur. Söyle.
Şimdi bu çocuklar arkadaşımı uçurdu. Şimdi ben de onları kaydıraktan uçuracağım.
Ya biz palyaço iki abi biz merdivendeyiz. Sen bizi nasıl götüreceksin? Al ben sana tekme atayım da sen tekrar düş.
Ah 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 ah.
Adam düştü.
10. Ama hala sizin, çünkü ben canavarım. Şimdi uzanacağım. Uçacağım şimdi ben.
Hemen bir şey demeden kaç kanka. Uç uç ya.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Ya uçmuyorsun abi. Senin beynin. Uç uç ya. Hop.
Uçayım.
Hoppa.
Aa.
Uç uç suyun içine giriyoruz.
Dım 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 dım.
Hayır geliyor.
Put. Allah düşüyorum geri.
Geliyor. Lan suyun içine girdi kanka şu an. Ama az kaldı bizi yakalayacak. Hop
Gelin lan buraya.
yakalayamazsın ki. Merdivenden tırman. Tırmanıyorum. Sakın bir yerini çarpma.
Arkanızdan gidiyorum.
Lan sen biz de bu sesi çıkarabiliriz. Aa, yaklaştı, yaklaştı.
Gel buraya.
<laughs> Al tekmeye attım.
Şimdi senin kafanı kopartacağım. Yaramaz çocuklar önce kafanı kopartacağım.
Tekmeye attım, sonunda düştü tekrar. <laughs>
Götür kaldırırsın.
Arkadaşlar bir dakikayı nasıl durduracaktım lan? Arkadaşlar bir dakika durduramıyorum. Gibi başladı. Ha ha.
Geliyorum lan oraya.
Düştü düştü. Ya kanka yardım et, düşeceğim az kalsın. Kolu koptu. Ay.
Ya düştüm. Dico.
Ya düşmedin, tırmanıyorsun. Senin beynin iyice gitmiş. İki paylonço.
Evet benim beynim gitmiş.
Arkadaşlar videoyu 2 dakika durduruyorum. Başladı. Ha ha paylanço.
Gel buraya. Gel buraya.
Geri düştü paylanço. Lan şimdi 9. kata kadar geldi. Ay kanka beni çekmeye çalışıyor, yardım. Tamam kanka geliyorum hoca hoca hop. Hoca.
Lan kaç kere
Her gün düşüyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu 2 dakika durduruyorum.
öldüm.
Lan şunun içine düşünce ölebiliyorlar mı kanka? Yok. O zaman bu nasıl öldü? Ama gerçekten ölmüş. Kanı var lan orada. Kazanan yaramaz çocuklar. Bir şey söyleyebilir misiniz?
Ölürüm lan. Gel buraya, seni ikinizi de geberteceğim.
Lan hayır. Arkadaşlar burada videomuz bitmişti. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Görüşürüz.